Evet arkadaşlar. Geçenlerde çekimini yaptığım bir anıttan bahsetmiştim. Hıdır Baba tabyalarının yakınına. Edirne Belediyesi'nin yüzüncü yıl anıtı olarak yapmak istediği. Tabii bu olmadan önce ben bunu çekmiştim. Fakat geçen haftalarda galiba yirmi beş Kasım iki bin yirmi ikide bunun çekilişi yapıldı. Şey pardon, açılışı yapıldı. Şu anda açılmış durumda. Geçen ben buradan geçiyorken bir açılış günüydü. Çok kalabalıktı. Fakat yine de bir şey e, boşluk olduğunda gelip bir bakayım diye düşündüm. Evet, bunun tepesine ta en üstüne şey bile koymuşlar. Kamera bile var galiba. Evet. Şöyle bir anıt. yüzüncü yıl anıtı. Bayrak taşıyan bayan bu. Evet, şöyle biraz daha geriden gelip bunu böyle şey kapak sayfası yaparız yüzüncü yıl diye ama nasıl yapacağız bunu, böyle yapamayız. Almıyor böyle. Biraz daha geri, biraz daha geri, biraz daha geriye gidelim. yüzüncü yıl anıtı bu arkadaşlar. Evet. Bayrakla beraber şöyle biraz daha gidersek. Evet. Evet, yüzüncü yıl anıtı bu arkadaşlar. Bu faaliyete geçti. Ee, Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılı anısına yapılan bir anıt bu. Evet, bir bayrağımız da böyle var. Selimiye de o bayrağın arka tarafında. Edirne yani doğrusu. Şöyle burada ee, bunun arkasında bir şey varmıştır bakalım. Evet. Böyle bir kule burası. Şöyle anıtın da şeyini de okuyalım. Anıt kent Edirne ekonomisi coğrafi konumu nedeniyle tarih boyunca istila ve işgallere uğramış. Cumhuriyet öncesi doksan üç yılda dört kez işgal edilmiş. Kurtuluş Savaşı'nın sonrasında yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi iki günü Türkiye Büyük Millet Meclisi birliklerince teslim alınmıştır. Edirne Belediye Başkanı Recep Kurtuluş teklifi üzerine Edirne Belediyesi altı Nisan iki bin yirmi iki gün yirmi iki seksen nolu kararında oy birliğiyle Edirne'nin Kurtuluş'un yüzüncü yıl anıtı yapılması kararı almıştır. Üzerinde bulunduğumuz Hıdırlık Tabya Edirne savunmasının karargahıdır. Anıtın bu tarihi dokuda doğa ile barışık yapılması kurallarca da uygun bulunmuştur. yüzüncü yıl anıtı yapımında paslandırılmış çelik kullanılarak geçmiş paslanmaz çelik üzerine bakır titanyum kullanarak bugün ve gelecek desenlerle de kurtuluş mücadelesi anı anlatıldı. Meşale tutan genç ve Cumhuriyet kadını heykelleriyle aydınlatmak çağdaşlık evrensel barış simgelendi diyor. Evet, burada ne yazmış? Kurtuluş'un yüzüncü yıl anıtı. Evet, bu da burada.
Evet arkadaşlar, böyle bir şeymiş. Şimdi buradan döndüğümüzde orada elinde bir meşale taşıyan birisi var. Buradan da dur gibi bir şey var. Ne diyor bu? Bunun ne anlam ifade ettiğini ben çıkaramadım tabii. Burada da bazı özel anlam ifade eden şeyler var. Şuralardan içten baktığımızda ama neler ifade ediyor bilmiyorum. Dışarıdan bakınca belki daha iyi gözükebilir. Evet, ha bak burada insan figürü orada da var. Orada da var. Burada da var. Evet, iki. Burada bir, iki, üç, dört tane de orada var. Şöyle dolaştığımızda Allah Allah, ne yapmışlar burada, elektrik yanmıyor diye herhalde şey yapmışlar. Burada ne anlam ifade ettiğini ben de merak ettim ama nasıl göremedim. Evet. Şöyle figürler var burada arkadaşlar. Evet, Hıdır Baba tabyaları da gördüğünüz gibi şunun arkası. Şöyle bakarsak gördüğünüz o kule tepelerin olduğu yer Hıdır Baba tabyaları. Evet arkadaşlar, böyle baktığımızda şu karşıda gördüğümüz bayrağın biraz daha sağ tarafı Yunanistan, yani o ışıkların arka tarafları. Böyle döne döne gittiğimizde o karşı arkalarda gördüğünüz tepeler Yunanistan tepeleri. Ee, şöyle biraz daha döndüğümüzde tabyaların arka tarafında Bulgaristan kalıyor ama on altı kilometre sonra Kapıkule'den sonra kalıyor. Evet, burada kameralar da koymuşlar. Tabii zarar verilmesin babında herhalde düşünüldü zannediyorum. Evet arkadaşlar. Hayırlı olsun demekten başka çaremiz yok. Hayırlı olsun diyeceğiz. İnşallah. Evet arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz o aşağıdaki nehir Meriç Nehri. Aşağıda köprü, Müezzinoğlu Köprüsü. Evet, verici, bayrak ve Selimiye gördüğünüz gibi bayrağın arkasında. <coughs> Pardon, özür diliyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı vatanımıza, memleketimize, ülkemize hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun inşallah diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bir akşam üzeri bu çekimi yaptığım saat akşam üzeri olduğu için. Evet arkadaşlar, böyle bir daha çekelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.